İlk defa sizlerle şöyle yeni takımla beraber oluyoruz. Ve kulüp başkanı olarak da ilk defa böyle bir konuşma yapıyorum. Aslında biz sezon başlarken ilk antrenmandan önce yapmıştık hocam, evet, geçen yıl. Tabii bu yıl birkaç arkadaşımız takıma geç katılacağını bildiğimiz için bunu uzattık. Dolayısıyla çoğunluğu yeni kurulan bir takımdan oluşuyoruz şu anda. Gerçekten şuna çok dikkat ettik. Biz iyi karakterde kardeşlerimizle birlikte olmak için iyi bir, bu doğrultuda bir kadro kurduk. Ve bunu da şu anda hocalarımızdan aldığımız bilgilerle aslında ne kadar doğru bir karar verdiğimizi de görüyoruz. Bu bizi mutlu ediyor. Biz geçen yıl imkansızlıklara rağmen gerçekten çok önemli bir başarı elde ettik. Ya bu kulüpte stat yok, seyirci yok, sponsor yok, tesis yok. İşte tesisin şartlarını görüyorsunuz. Bu şartlara takım şampiyon oldu. Yani bizim takımımız gerçekten eğer birlik olursak, eğer buna inanırsak, başkalarının maddiyatla kurmuş olduğu, inşa etmiş olduğu ve bu doğrultuda hedefe gideceğine olan inancın dışında buradaki birliktelik, buradaki inanç herkesin kapasitesinin üzerine bir tık daha fazla çıkarak bizim onların önüne geçeceğimize inanıyoruz. Tabii lütfen içinizde birlik olun, gerekirse bizi eleştirin. Ama siz kendi içinizde asla bölünmeyin. Asla siz kendi içinizde birbirinize düşecek daha farklı şeylere geçmeyin. Burada ne olacaksa eşit olacak. Ben her konuda buna çok dikkat ediyorum. Gerçekten karakterli, inançlı, Muğla'ya uygun ve bizim yönetim anlayışımıza uygun bir futbolcu topluluğuyla, arkadaşlarımızla beraber İnşallah Rabbim bizi utandırmaz. Rabbim mahcup etmez. Tekrar hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Kazasız, belasız, sakatlıksız olsun. Sezon sonu Rabbim bizi birbirimize karşı mahcup duruma düşürmesin. Elimizden geleni yapalım. Sezon sonu Rabbim ne nasip ettiyse baş göz üstüne. Hiç sıkıntı yok. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Biz ara sıra böyle bir araya geleceğiz. Sıkıntı ve problemleriniz oldukça lütfen ilgili arkadaşlarımıza aktarın. Ben arkadaşlara geçen gün söyledim. Yani sağlıkla ilgili bir problem var. Psikolojik olarak mı yapılması gereken bir şey var? Ne olursa olsun ama iyi niyetle, samimiyetle.
Biz geldiğimizden beri çok oturup sohbet etmedik başkanımın söylediği gibi. Dışarıdan başka yerlerden, başka alışkanlıklardan geldiniz. Buraya uyumunuz daha kolay olsun diye kendi özgür olacağınız, kendinizi ifade edeceğiniz ortamı size hazırlamak için çok rahat bıraktık. Çok yakın davranmaya çalışıyoruz. Bence de Ben hocam başkanıma katılıyorum. Çok ahlaklı bir grubumuz vardı. Geçen sene de başlarken bunu söylemiştim. Bu grup dinamiği, bu ortak akıl zaten yetenekle birleştiğinde kazanan davranışı ya da o sahada güzel bir enerji açığa çıkıyor. Bence en değerli olan bu birliktelik. Bu birlikteliği sağlayabilir. Bu ortak aklı buraya gelirken, giderken eğer mutlu geliyoruz, kendi eviniz gibi hissediyorsanız bence herkesten alabileceğimizi alacağız. Ben size abi olarak şunu söyleyebilirim, hoca olarak, işte arkadaşınız olarak şunu söyleyebilirim. Burası büyüyen, gelişen bir yer. Geçen sene de söyledim. Burada bulunmak, burada kalmak isteyen için bir başka kulüp aramasına gerek yok. Burası özel ve güzel bir yer. Burası çok kolay ve güvenli bir liman olmasına rağmen burada özgür yaşamanız için çok çalışmanız lazım.
Futbolcunun yakından sorunlarıyla ilgilenen, bu kadar derdiyle dertlenen bir yönetimde çalışmadım. Başkanımız bu anlamda gerçekten bizim işlerimizi kolaylaştırıyor. Bizim her şeyden önce birbirimize karşı sorumluluğumuz var, kendimize karşı sorumluluğumuz var, kulübümüze karşı hissettiğimiz sorumluluklar var. Herkes bu görev ve sorumluluğu doğrultusunda. Yönetim idare kısmını, işin ekonomik boyutunu sizler de sahada sizin yapmanız gereken mücadeleyi sonuna kadar gösterdikten sonra bunu da birlik ve beraberlikle bir araya getirdiğimizde biz her takımla baş edebilecek bir takım haline getireceğiz. Çalışmalarımız gayet güzel gidiyor. Size hepinize teşekkür ederim. Havalar çok sıcak. Şurada çok az bir zamanımız kaldı. İki tane maç oynayıp ondan sonra izin yapacaksınız. Ayın 4'ünde nasip olursa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Başkanımın da ifade ettiği gibi herhangi bir sıkıntınızda, özel sorunlarınızda, bir problemlerinizde hocalarıma, bizlere gelin. Eğer bir konu bizi aşarsa biz yönetimimize, başkanımıza paylaşırız. Buradaki hiyerarşik düzeni mutlaka burası çok önemli. Zaten geçen seneden kalan arkadaşlar da konuya hakim. İnşallah biz çok güzel, çok güzel günler yaşayacağız hep birlikte. Buna yürekten inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Size ve yönetim kuruluna, Tolga abi hocamıza teşekkür ediyorum. Gerçekten hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Yıllardır futbol oynuyoruz. Çok karakterli, birlikte göğüs göğüse çarpışabileceğimiz, güvenebileceğimiz arkadaşlarımızı bu ekibe dahil ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Geçen yıldan biz biraz daha sizi artık çok daha iyi tanıyoruz. Arkadaşlarımıza bunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz biliyoruz ki Muğlaspor'da hiçbir aklımız kalmaz. Onlara da bunu anlatmaya çalıştık birçoğuna. Hepsinin de şu an kafaları çok rahat bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben arkadaşlarıma, hocamıza, sportif direktörümüze, kendimize çok güveniyoruz. Sizin sahada baktığınızda gururlanacağınız bir takım olacağımıza çok inanıyorum.
Futbolda başarıya giden yolda en önemli şey takımdaşlık. Burada benden genç arkadaşlarım var, tecrübeli benim. Siz şuna emin olun ki hiç kimseye ezilmeyen, herkesle her yerde kafa kafaya oynayan bir takım olacağız. Sonunda ne Rabbim sizleri ne Rabbim bizleri mahcup etsin.
Emin olun ki öyle bir takım kurmuşsunuz ki herkes sahada veya saha dışında sanki yıllarca beraberiz gibi hareket ediyor. Başarıya giden en önemli etkenlerden bir tanesi de bu. Dediğim gibi Rabbim ve sizlerin de dizleri mahcup etsin başkanım.